Bastır gene oy verip, yüreklerde ses verip, gözyaşı kıskanmazlar. Ey dombıra, ey dombıra. Sen de. Abi çok iyi. Dombıra sazın esken ataylar, manesine eş bergen anay.
Ev yanar, ev yanar.
Ne? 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 Ne?
Ne yanar?
Ne? Ne? Ne?
Ne? Ne yanar?
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ulan ben... Gel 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 buraya. Sen ölüsün artık. Ya ölüsün buraya.
Sayna ne olur klip al bunu Sayna.
Bunun yüzünü falan mı değiştirmeyi unuttuk biz ya? Yo Allah Allah. Bir şey olmuş buna. Merlin'e bir şey olmuş ya. Salir'e bastım. Salir'e bastım. Bastım Salir'e bastım. Bastım hayır Salir'e bastım. Salir'e bastım. Klibe bakın Salir'e.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine herkesin babası var.
Anam
Biz kaldık.
Ne? Ne?
Neyse.
Uğraş lan.
Sik- Siktir git hadi.
Neyim?
Ne? Ciddi misin lan?
Bakayım hadi bakayım ha. Lan dur, Impetus Chilius basmam lazım. Ulan yüz canım ya bir de. Cık, çok fazla şey ping var. Hadi bakayım. O ananız.
Selam abi. Lan abi. Ben seni yok mu? Unuttum. Lan abi. Ne haber?
Ne var ulan?
Ne yapıyorsun? Kokudan mı anlıyorsun?
Merlin Generalim.
Hı.
Merlin genel elim ekmek kokusu var.
Neredesiniz?
Genel elim burada mısınız? Ekmek kokusu var.
Kevin, ben biliyorum yapacağımız şeyi. Akıyor Merlin, akıyor Hominem Merlin General. Generalim, bir şey söyleyeceğim.
Heh. Heh. Anladım.
Lan ben.
Ne oluyor lan? Lan nasıl oturdun üstüme?
Güzelim.